Arkadaşlar merhabalar. Sizlere bu video ile birlikte yapısal eşitlik modelini anlatmaya başlayacağım. Biliyorsunuz son yıllarda sıklıkla kullanılan analiz yöntemlerinden bir tanesi yapısal eşitlik modeli ve bir dizi video çekerek bu yapısal eşitlik modelini nasıl uygulayacağımızı sizlere aktarmayı istiyorum. Umarım sizler için de faydalı olacaktır. Öncelikle yapısal eşitlik modelinin tanımını verelim ve temel kavramlardan bahsedelim. Yapısal eşitlik modeli birden fazla bağımlı ve bağımsız değişken arasındaki ilişkileri eş zamanlı olarak ortaya koymaya yarayan, bünyesinde faktör analizi ve regresyon analizini barındıran, hesaplamalarda ölçüm hatalarını da dikkate alan çok değişkenli istatistik analiz yöntemlerinden birisidir. Yapısal eşitlik modelinin amacı, kuramsal dayanağa göre oluşturulan bir modelin veriyle uyumlu olup olmadığının test edilmesidir. Yapısal eşitlik modelinde bilinmesi gereken temel kavramlar nelerdir diye baktığımızda karşımıza bir dizi değişken türü çıkmaktadır. Bunlar gözlenen değişken, gizli değişken, dışsal değişken, içsel değişken, aracı değişken ve düzenleyici değişkendir. Bunlara ek olarak faktör yükü, ölçüm modeli, yapısal model, nedensel ilişki, korelasyonel ilişki, hata varyansı ve artık terim kavramları da bilinmelidir. Şimdi bu kavramları size kısaca açıklamak istiyorum ve açıklarken de hem daha iyi anlaşılması hem de akılda kalması için görsellerle birlikte vermeye çalışacağım. İlk değişkenimiz gözlenen değişken. Nedir gözlenen değişken? Veri toplama sırasında örneklemden doğrudan elde edebildiğimiz cinsiyet, yaş, kilo, sınav sonucu, gelir, herhangi bir konu hakkında kişilerin görüşleri gibi değişkenlerdir. Yapısal modelde dikdörtgen ile sembolize edilir ve görselde gördüğünüz üzere mor renkle verilmiş dikdörtgen kutular bizim gözlenen değişkenlerimizdir. Eğer biz veri toplama amacıyla bir anket formundan faydalanıyorsak, ankette yer alan her bir soru ya da ifade bizim gözlenen değişkenimizdir. Bir diğer değişkenimiz gizli değişken. Adı üzerinde gizli, yani doğrudan gözlenemeyen değişken. Ne olabilir? İşte zeka, mutluluk, iş tatmini, kalite, kişilik yapısı gibi doğrudan ölçülememekle birlikte ölçülebilir değişkenlerle açıklanabilen değişkenlerdir. Yapısal modelde elips ile ifade edilir. Yine görselde gördüğünüz pembe renkte verilmiş elips şeklindeki değişkenler bizim gizli değişkenlerimizdir. Faktör ya da boyut olarak da isimlendirilir.
Dışsal ve içsel değişkenler nelerdir diye baktığımızda dışsal değişken modelde yer alan diğer değişkenlerden etkilenmeyen değişkendir. Görselde N iki değişkeni modelde yer alan diğer değişkenlerden etkilenmediği için dışsal değişken durumundadır. Modelde yer alan diğer değişkenlerden etkilenmediğini nasıl anlıyorum? N iki değişkeninin üzerine yönlendirilmiş herhangi bir ok bulunmamaktadır. İçsel değişken ise modelde yer alan dışsal değişkenlerden etkilenir ve görselde N bir değişkeni içsel değişken durumundadır. Çünkü N iki değişkeninden N bir değişkeninin üzerine yönlendirilmiş bir ok mevcuttur. Bir başka görselde yine dışsal ve içsel değişkenlere bakacak olursak, örneğin bu e, görselimizde x bir değişkeni dışsal değişken durumunda, Y değişkeni ve M değişkeni ise içsel değişken durumundadır. Neden? Çünkü M ve Y değişkenlerin üzerine oklar yani etkiler gelmekteyken x bir değişkenine herhangi bir başka değişkenden yönlendirilmiş tek yönlü bir ok bulunmamaktadır. Burada şöyle bir soru akla gelebilir. Normalde biz değişkenlerimizi bağımlı ve bağımsız değişkenler olarak isimlendiririz ve kullanırız. Yapısal modelde niçin bu şekilde devam etmiyoruz? Çünkü yapısal modelde şu anda görselde gördüğünüz M değişkeninde olduğu gibi bir değişken aynı anda hem bağımlı hem de bağımsız durumda olabilir. M değişkeni farkındaysanız x bir değişkenine göre bağımlı, Y değişkenine göre ise bağımsız değişken durumundadır. Dolayısıyla artık bağımlı ve bağımsız değişken yerine içsel ve dışsal değişken kavramlarını kullanmak daha doğru olacaktır. Aracı değişken nedir diye baktığımızda aracı değişken e, bağımlı ve bağımsız değişken arasındaki nedensel ilişkide aracılık eden ve nedensel ilişkiyi daha doğru açıklamak ve anlamlandırmak amacıyla ilişkiye, modele dahil edilen değişkendir. Zeka ve performans değişkenlerini ele aldığımız zaman zeka değişkeninin performans üzerinde bir etkisinin olmasını bekleriz. Bu ilişkiye, bu nedensel ilişkiye bir başka değişken, iş etkinliği değişkenini aracı değişken olarak dahil edecek olursak ve tabii ki iş etkinliğinin aracı değişken olduğunu yaptığımız analiz sonucunda kanıtlayacak olursak artık şunu söyleyebiliriz. Zeka, iş etkinliği aracılığıyla performansı daha güçlü bir şekilde etkilemektedir.
Düzenleyici değişken nedir diye baktığımız zaman bağımlı ve bağımsız değişken arasındaki ilişkiye güçlü bir umulmadık etkisi olan değişkendir tanımıyla karşılaşırız. Düzenleyici değişkenin varlığı bağımlı ve bağımsız değişken arasındaki orijinal ilişkinin yönünü değiştirebilir. Örnek verecek olursak öğretme yönteminin, yöntemin akademik performans üzerinde diyelim ki olumlu bir etkisinin olduğunu biliyoruz. Düzenleyici değişken olarak öğrencinin geçmişteki altyapısı modele dahil edilecek olursa belki de öğretme yönteminin akademik performans üzerindeki pozitif etkisini öğrencinin altyapısı negatife çevirebilecektir düzenleyici bir değişken ise. Bir diğer kavramımız faktör yükü. Her bir gözlenen değişkenden gizli değişkene giden yol katsayısının faktör yükü olduğunu biliyoruz ve gözlenen değişkenin gizli değişkenin ne düzeyde açıkladığını göstermektedir faktör yükü. Görsellerde bakın gizli değişkenlerimiz var ve bu gizli değişkenlerden kendi gözlenen değişkenlerine kırmızı oklar yönlendirilmiş. İşte bu kırmızı oklar ve onun üzerindeki katsayılar bizim faktör yükü dediğimiz katsayılardır. Ölçüm modeli ve yapısal model nedir diye baktığımızda da aslında ölçüm modeli doğrulayıcı faktör analizi olarak da adlandırılmaktadır ve gizli değişkenler ile gözlenen değişkenler arasındaki ilişkilerin test edildiği modeldir ölçüm modeli. Bir anlamda geçerliliğin sınandığı modeldir. Yapısal model ise gizli değişkenler arasındaki ilişkilerin test edildiği modeldir. Bakın ikinci görselde sadece gizli değişkenlerin birlikte ele alındığı, tabii ki onların gözlenen değişkenleri de var ama gizli değişkenler arasındaki ilişkilerin test edildiği modeldir yapısal model. Bir de tabii nedensel ilişki ki ben ona etki demeyi aslında daha çok tercih ediyorum. İki değişken arasında tek yönlü okla ifade ettiğimiz bir değişkenin diğer değişken üzerindeki etkisini gösteren ilişkidir. Bakın örneğin x birden m değişkenine giden tek yönlü bir ok bulunmaktadır. Bu nedensel ilişki ya da x birin m üzerindeki etkisini ifade etmektedir. Korelasyonel ilişki ise adı üzerinde korelasyon katsayısını biliyorsunuz. Modelde çift yönlü okla ifade ederiz ve iki değişken arasındaki korelasyon katsayısıdır aslında.
Hata varyansı ve artık terim kavramlarına baktığımız zaman onları da tanımlamakta fayda var. Hata varyansı gözlenen değişkenlerin gizli değişkende açıklayamadığı kısmı gösterir. Ölçüm hatasıdır. Bakın görselde E bir, E iki, E üç diye başlayıp E on altıya kadar giden ve her biri bir gözlenen değişkene ok yardımıyla bağlanmış değişkenler aslında hata varyansını ve her bir gözlenen değişkenin gizli değişkende açıklayamadığı kısmı verir. Artık terim ise içsel değişkenin tahminindeki hatayı, yani açıklanamayan kısmı bize göstermektedir. Yine modele baktığımız zaman E on yedi ve E on sekiz ile gösterilen görsellerin artık terimi sembolize ettiğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlaşılmıştır. Anlaşılmayan, e, ya da açıklanmasını istediğiniz herhangi bir şey olursa bana yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.